Sizinle bir oyun oynayacağız. İsmini unuttum. Başlıkta söylerim. Zaten başlıkta yazacaktır. Arkadaşlar şu anda bir şey öldürme oyunundayız. Ee, ismi de şöyle ki öldürme oyunu yani. Ama ismini tam hatırlamıyorum. Öyle kafadan atıyorum yani. Ama bu öldürme oyunu arkadaşlar. Size şimdi oyunu anlatacağım. Oyun şu şekilde. Bu tek zaten iyi bu oyun benim için. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk önce benim bu arada birazcık oynadım. Canım gitmiş. Aha. Öldüm. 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 Neyse şimdi ben oyunu anlatayım ilk önce. Ve bir de burada kimsenin giremediği bir yer var. Oraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bu oyunu oynayacağız. Dönüşünü. Bu arada bu arada bunu canlandırabiliyorsunuz veya şu şekilde yapıp öldürebiliyorsunuz. Mesela örneğin bunu bu öldürüyorsunuz. Sonra şu şekilde yapıyorsunuz. Sonra öldürüyorsunuz. Gözümden vuralım bir tane. Bu arada ayıp olmasın ama yine de bazı burada küfürler falan içeriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani birazcık küfür falan içeriyor. Onu söyleyeyim. Neyse. Şöyle yaptık. Sonra da böyle. Bu arada o kötü oldu. Neyse. Bu arada arkadaşlar birazdan gösteririm. Neyse. Burada başka kişiler var gördüğünüz üzere. Sadece nobları öldürmüyorsunuz. O kişileri de öldürebiliyorsunuz. Örneğin birisine mesela mesela şu kişiye mesela örneğin atıyorum. Burada tabi silah seçimleri de var da ilk önce bir birisini öldürelim örneğin. Şunu mesela bir tekme atalım. Tekme bas. Oha, ne oldu? Adama ne oldu? Adam iyi oynuyor ama. Ama para. Para vermiş adam. Bakın yine öldüm arkadaşlar. Bu arada bu para yapıyorlar. Robux olanlar bu tip şeyleri yapabiliyor. Yani siz de biliyorsunuzdur Roblox oynuyorsanız. Iron Man. Şu adamı öldürelim bir. Iron Man'i öldüreyim. Bir tane daha vurduk ve öldü. Öldü, evet öldü. Evet arkadaşlar öldü. Şimdi arkadaşlar mesela böyle yapabiliyorsunuz. Bir de bir de şu adam var. İsmi neydi ya? İsmini unuttum ya bunun.
Ee, ismin neydi ya? Senin abicim ismin neydi? Neyse. Şimdi örneğin atıyorum. Buna yaklaşınca böyle canınız azalıyor. Böyle bir şey var. Dur. Bu arada burası sıkışmış o. Gene. Birazdan şu iş tuşa bastığım an kapı açılıyor. Açılsın. Öldüm ya. Açmasaydım, oraya yaklaşmasaydım iyiymiş. Neyse. Biz bunu göstermeyelim. Yine de öldürmeyi gösterelim. Neyse. Şimdi biz size kimsenin giremediği yerlere gireceğiz. Yani şu anda kimse, örneğin arkadaşlar, burada üç tane noob var değil mi? Şurada da bir kırmızı el var. Kırmızı ele farkındaysanız bir de yakından bakın şimdi. Burada farklı bir şey bakın. Burada ba- başka bir boyut açılıyor. Buradan bakınca zaten belli. Şimdi giriyorum. Aha bakın. Başka bir boyut. Bu arada bu normalde burada değildi. Bir şekilde gelmiş. Gitti. Bu, bu arada bunu nobu canlandırabiliyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi dikkat edin. Şimdi böyle gözüküyor. Sonra he, bakın geliyor. Böyle geliyor, birazdan gelir yine. Koşun. Evet arkadaşlar. Korkunç. Burada buna bakmayalım. Neyse devam edelim biz. Bu arada burası küçüklere uygun değil. Küçükler şu anda ayrılın. Küçükler şu anda ayrılın. Tamam. üç saniye veriyorum. bir, iki, üç. Tamam. Gitmişsinizdir inşallah. Böyle bir şey. Büyükler yani korkuyordur. Yani korkmuyordur. Şimdi şöyle oturuyorum. Ben bir şey yapmadım. Bu arada böyle ben bir kere deneme olarak da göstermişim. Neyse. Burası böyleydi. Şimdi diğer yere bakalım. Kimsenin yapamadığı yere. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyorduk oraya, o yere? Şimdi şöyleydi herhalde. Bir yer vardı ya. Durun arkadaşlar, biz, ben size göstereyim. Buradan değildi de. Dur, yine de buraya bakalım. Ha buradan evet. Buradan da. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Ve böyle bir yer oluyor. Burayı tekrar göstereyim size ben. Burası kimse bilmiyor. Yani görebilirsiniz ama şimdi çok çok fazla girilmiyor. Stop. Ne? Asansör mü? Ne bu? Asansör. Güncelleme yapacaklar galiba. Gibi geldi bana. Biz buradan atlıyoruz. Bakın böyle bir yer var. Tabii bir de biz aşağı ineceğiz. Bu arada şöyle Aşağı iniyoruz ve size göster. Buraya bu arada çok fazla kişi gelmiyor. Tabii ben şu anda geliyorum da bak çoğunlukla kimse gelmiyor. Gelebilirler ama çoğunlukla kimse gelmiyor yani. Ama şimdi bir de şu kısma bakın şimdi. Ben bu arada buraya gelmiştim, bakın şimdi iyi değil. Bu arada böyle olursa düşüyorsunuz ve birazcık canınız gidiyor tabii. Hızlandırmak için de böyle yapabilirsiniz. Ben tekrar yapayım. Ama canınız ya tam şey yaparken. Şimdi arkadaşlar ben burayı durduracağım. Buraya geleyim. Ondan sonra şey yaparım. Bekleyin şimdi. Evet. Arkadaşlar şimdi geldim ama burası değil. Şimdi dışarı çıkmanız gerekiyor. Böyle yapınca da şey... Aa, ne oldu ya? Arkadaşlar. Neyse biz yine size gösterelim nasıl indiğimizi de. Şimdi arkadaşlar bu arada siz bu şekildeyseniz birisi size yardım edebiliyor. Ama biz buradan mecburen reset buna basacağız. Üzgünüm arkadaşlar. Böyle. Yine. Arkadaşlar <clears throat> bu arada görmediğim şeyler olursa, siz oynadığınızda görme, gördüğünüz şeyler olursa, benim görmediğim bir şey olursa siz yorumlara yazın. Arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada ben şunlardan kaçayım bir. Bu arada arkadaşlar buradan böyle atlayıp da şey olmuyor. Bir şey yaparsanız hani şey dalışlama, yani şöyle hani bir atlama şekli ol, olunca şey oluyordu ya, öyle oluyor. Mesela araba çarptığında mesela şey ölüyor. Yani birazcık gerçek hayatı da anlatıyor. Ne, devam ediyoruz. Anne. Neyse devam ediyoruz yine. Bu arada dizim yaralı. Dizim yaralandığı için o yüzden böyle bir acı hissediyorum bazen ama yine de sizin için değer bu acı. Neyse devam edelim. Bu arada şu anda dokuz nokta sıfır beş sıfır altı oluyor.
Tamam. Geçtik. Arkadaşlar burası benim dediğim yerde. Buraya çoğunlukla kimse gelmiyor. Yani gelebilir ama uzun bir yol geçerli. Ve arkadaşlar böyle bir şey buldum. Yani şu gösterdiğim şey buydu. Arkadaşlar böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğunu tahmin edebiliriz bence. Bu bence asansör olabilir mesela. Asansör olabilir bu. Onun haricinde bir de böyle, aa, bakın böyle bir ses geliyor. Belki bu da belki güncelleme yapıp da buraları bir tane buraya bir asansör yapabilirler. Veya başka bir şey. Veya önceden yaptı yapmışlardır. Sonra kötü olduğunu düşünüp burada böyle kalmıştır yapımlarından. Sonra kötü olunca bırakmışlar. Bir daha da böylece kalmıştır. Veya bir yeni güncelleme olunca bunu silerler veya yeni bunun devamını ederler. Yani bana göre bu bence <clears throat> yani oyunun ismiyle de ilgili değil. Yani hatırlamıyorum dedim ya. Hat, biraz yani hatırlamıyorum ama şey yok. Şeyde vardır. Ha, neyse. Aa, bir dakika. Bu niye böyle az önce benim yanımda? Aa, neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi o de, oyuna devam ediyorum. Burada böyle şey. Şimdi arkadaşlar yine aynısını yapacağız. Buradan şuraya basıyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar çoğunlukla her oyunda var ama bazı oyunlarda olmayabiliyor bu tuş. Basıyorum. Bebek sesi miydi o ya? Neyse. Oyuna biraz daha devam edelim. Araba sürelim mesela. Araba sürelim. Mesela örneğin şu silahımızı alalım mesela. Silah A K kırk yediyi alalım mesela. Mesela örneğin şu adamı vursak. İlk önce biz onlarla ilgilenmeyelim. Çünkü şunlara vurasım, vurasım geldi de. Çok yok. Hı. Şuradan. Bu arada çoğunlukla hep buradan. Aa, ben bir şey yapmadım. Veya yanlışlıkla da olmuş olabilir. Bilmiyorum yani. Neyse. Bak. Bu arada arkadaşlar artık şunu gördüm. Mesela buradan geçen adam. E, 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 e. Buraya da düşmesin yani. Zaten çok kolay çıkıyor. Neyse. Mesela buraya gizlenebilirsiniz. Mesela görükmeyip adam gelir şöyle. Siz biliyorsunuz ya. Ha, buraya neyse şöyle olabilir. Mesela örneğin siz biliyorsunuz bu işi. Dur şöyle yapayım. Çünkü bu arada ben buyum bu arada. Şu anda bir dakika, ben nasıl gideceğim peki?
Bu arada bugün babalar günü, babanızın babalar gününüz kutlu olsun babanızın yani. Ben buradan çıkacağım. Bu arada babalar gününü, bu arada babalar gününüz kutlu olsun tekrar söylüyorum yine. Babalar gününüz kutlu olsun. Ne hediye aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Bir şeyler alalım da şunları öldüreceğim. Neyse. Şimdi araba süreceğim de araba he, şurada. Bu arada S P R I N T yani sprint'e basınca koşuyorsunuz. Zaten <clears throat> what? Devam edelim. Spawner. Bu ne diyor ya? Türkler, bu dili anlayanlar yorumlara atsın yani. Öldüreceğim bunu ya. Bu ne? Çocuk öldü. Bakın arkadaşlar, arabada öldürebiliyorsunuz dedim de buydu. Hey, Bonature Galindi diyor. Hala. Hadi. Yok yok. Tam kaçacaktım. Get off düğmesi çıkıyorsunuz. Yani sandalyeden çıkıyorsunuz demek yani. Patladı. Şuna bir tekme atayım ya. Hızım geldi şuna. Aa, bana attı o. Ya sen, sen nasıl atarsın lan bana? Sen nasıl atarsın sana? Bir tane gönderelim mesela şuradan. Uf. Nereye atıyorsun abicim? Yanlış yere attım. Bana değil. O hırsıza atacaktı. Öldüm ya. Birazcık kavga edelim. Mesela örneğin Spawner. Şu adamı öldüreceğim ya. Yeter ya. Oyundan beri beni hep öldürüyor abicim ya. Eee ya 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 ya. Şu ı ı'lı. Şu ı'lıysa ha bakın öldürdüm ya ben. Eee ya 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 ya. Hı. Beni öldürürsün he. Seni aptal kişi. Dediğim gibi. Ha, çocuk öldü. <laughs> Ha. Ya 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 ya. Küfür edeyim bazen ağzımdan kaçıyor.
Beni mi öldürüyorsun he? Evet abi, ne olmuş? Öldürebilirim yani. Beni öldüremezsin diye bir laf da yok. Diyor. Ben de onu öldürürüm dedim de. Lan beni mi öldürüyorsun lan sanıyorsa? Sen beni mi öldürüyorsun lan sen? Salak. Bak biz de böyle yaparız. Biz sanki senin babanın şirketindeyiz de. Bu arada bizim, benim de canım bitmiş he. Ya kim ateş ediyor ya? Kim ateş ediyorsa hepsini öldüreceğim ben. Da gel lan. Aa, vuruyor. Ben bir şey yapmadım. Get off abi. Öldüm. Oha, arabayı hala sürüyorum. Ben canlıyım bu arada. He, şimdi öldüm. <coughs> Neyse, devam edelim. Ve birazdan hastayım ama yine de video çekiyoruz yani. Ne bileyim. Bu arada arkadaşlar siz de bu oyunu indirin ben. Yani oyunu oynayın Roblox'tan. Neyse. Ee, şu anda arkadaşlar videoyu bit- birazcık daha şey yapalım, sonra bitiririm videoyu. Şu arabayı mesela böyle yapsak ne olur? Ben de patlıyor zannettim ha. Şöyle yapalım. O patlıyor, get off. Yaşamıyorum. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Zaten yorum yazacağınız için. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videom için. Bay bay. Gitti güzelim he.